Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kadim uygarlıklardan günümüze kadar ulaşan en ilginç teknoloji ve bilgileri anlatacağım. Bu medeniyetler, günümüz teknolojisinin ilerlemesinde büyük rol oynayan inanılmaz keşiflere imza attılar. Piramitlerin gizemli yapısından, Antik Yunan'ın su saatlerine, Çin'in barut keşfinden, Roma'nın dayanıklı betonuna ve Mezopotamya'nın yazı sistemine kadar tarihin tozlu sayfalarında inanılmaz keşifler yatıyor. Hazırsanız bu gizemli dünyaya birlikte adım atalım ve atalarımızın dehasını birlikte keşfedelim. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, Mısır piramitleri denince aklınıza ilk gelen şey ne? Devasa boyutları mı? Yoksa hala çözülemeyen gizemleri mi? Bu piramitler sadece antik dünyanın değil, tüm insanlık tarihinin en etkileyici ve gizemli yapılarından biri. Düşünsenize, milattan önce 2500'lerde inşa edilen bu yapılar günümüzde bile hala ayakta duruyor ve bizleri hayrete düşürüyor. Peki ama nasıl? Nasıl oluyor da o dönemde böylesine devasa taş blokları taşıyıp böylesine kusursuz bir şekilde yerleştirebiliyorlar? Bu sorunun cevabı hala tam olarak bilinmiyor. Bazı teoriler, rampalar, kaldıraçlar ve binlerce kölenin emeğiyle inşa edildiklerini öne sürüyor. Ancak bu kadar hassas hesaplamaların ve mühendislik becerisinin nasıl sergilendiği hala bir muamma. Belki de atalarımız bizim sandığımızdan çok daha zeki ve becerikliydi. Belki de onların sahip olduğu bilgi birikimi zaman içinde kaybolup gitti. Ne dersiniz? Zamanı ölçmek, insanoğlunun en eski takıntılarından biri ve antik Yunanlılar bu konuda oldukça yaratıcı bir çözüm bulmuşlar. Su saati. Bu basit ama etkili alet, suyun belirli bir hızda akması prensibine dayanıyordu. İki kap düşünün, biri üstte biri altta. Üstteki kaba su doluyor ve alttaki kaba belirli bir hızda damlıyor. Alttaki kaptaki su seviyesi zamanın geçişini gösteriyor. Tabii ki bu saatler mükemmel değildi. Suyun akış hızı, sıcaklığa ve diğer faktörlere bağlı olarak değişebiliyordu. Ancak o dönemde zamanı ölçmek için kullanılan en hassas yöntemlerden biriydi. Dahası su saatleri sadece zamanı ölçmekle kalmıyordu. Aynı zamanda felsefi düşünceleri de tetikliyordu. Suyun sürekli akışı, zamanın akışını ve hayatın geçiciliğini simgeliyordu. Bu da antik Yunan filozoflarını derinden etkileyen bir düşünceydi. Chapter 3. Ateşin keşfi insanlık tarihini değiştirdi. Peki ya barut? İşte o, dünyayı derinden sarsan bir keşif oldu. Ve bu keşfin sahibi Çinlilerdi.
Efsaneye göre barut 9. yüzyılda simyacılar tarafından tesadüfen keşfedildi. Aslında ölümsüzlük iksiri arıyorlardı. Amaçları ne olursa olsun barutun keşfi savaşlardan eğlenceye kadar birçok alanda devrim yarattı. İlk başlarda havai fişeklerde ve festivallerde kullanılan barut, kısa sürede askeri alanda da kullanılmaya başlandı. Roketler, toplar, tüfekler, barut, savaşın doğasını tamamen değiştirdi. Ancak barutun etkileri sadece savaş alanıyla sınırlı kalmadı. Madencilik, inşaat ve hatta tıp alanında bile kullanıldı. Bu keşif Çin'in dünya üzerindeki etkisini artırdı ve teknolojik gelişimde önemli bir rol oynadı. Chapter 4. Roma İmparatorluğu denince aklınıza ne geliyor? Muhteşem gladyatör dövüşleri, yoksa devasa imparatorlukları? Peki ya Roma'nın ihtişamını günümüze kadar taşıyan o muhteşem yapılar? İşte bu yapıların sırrı Roma betonunda saklı. Romalılar betonu kullanma konusunda gerçek ustalardı. Kendi geliştirdikleri özel beton karışımı sayesinde inanılmaz derecede dayanıklı ve sağlam yapılar inşa ettiler. Yollar, köprüler, su kemerleri, amfitiyatrolar. Hepsi Roma betonunun gücünü kanıtlar nitelikte. Peki, Roma betonunu bu kadar özel kılan neydi? Cevabı, volkanik küllerde saklı. Romalılar, beton karışımlarına volkanik kül ekleyerek betonun dayanıklılığını ve su geçirmezliğini artırıyorlardı. Hatta bazı Roma yapıları günümüzde bile hala ayakta duruyor ve modern betonlardan bile daha dayanıklı. Bu da Roma mühendisliğinin ne kadar ileri olduğunu gösteriyor. Chapter 5. Bilgiyi kaydetmek, insanlık tarihinin en önemli dönüm noktalarından biri. Ve bu dönüm noktasının yaşandığı yer Mezopotamya. Bugünkü Irak sınırları içerisinde yer alan Mezopotamya, tarihte ilk uygarlıkların beşiği olarak biliniyor. Ve bu uygarlıklar, tarihin akışını değiştirecek bir buluşa imza attılar. Yazı. Milattan önce 3200'lerde Sümerler tarafından geliştirilen çivi yazısı, ilk yazı sistemi olarak kabul ediliyor. Kil tabletler üzerine yazılan çivi yazısı, ticaretten hukuka, edebiyattan tarihe kadar birçok alanda kullanılıyordu. Bu sayede bilgi nesilden nesile aktarılabiliyor ve insanlık, karanlıktan aydınlığa doğru bir adım daha atıyordu. Yazının icadı, insanlık tarihinin en önemli dönüm noktalarından biri oldu. Bilgiyi kaydetme ve paylaşma yeteneği, insanlığın gelişimini hızlandırdı ve bugünkü medeniyetimizin temellerini attı.
Gördüğümüz gibi kadim uygarlıklar geride sadece görkemli yapılar ve eserler değil, aynı zamanda inanılmaz bir bilgi birikimi de bıraktılar. Bu medeniyetlerin keşifleri ve icatları insan zekasının ve yaratıcılığının sınırlarını zorluyor. Onların mirası bugün bile hala bize ilham veriyor ve yeni keşiflere kapı aralıyor. Unutmayın, tarih sadece geçmişte yaşanmış olaylardan ibaret değildir. Aynı zamanda bugünkü medeniyetimizi anlamak ve geleceğimizi şekillendirmek için de birer rehberdir. Bu kadim teknolojiler ve bilgiler insanlığın ne kadar yaratıcı ve yenilikçi olduğunu gösteriyor. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.